Martigo'nun hizmetleri çok kapsamlı, geniş tatil paketi, uçak bileti, rentekar. Ayrıca otoban vignettes hizmetleri Avrupa'nın her yerinden insanlar kolayca Martigo'dan alışverişini yapabiliyor artık, değil mi?
Tabii tabii martigo aslında bizim internet halimiz. Yani orada bütün işlemleri kendileri yapıyorlar ama tabii ki takıldığı yerde biz yine devreye giriyoruz. Bileti aldılar, daha sonrasında kafasına herhangi bir şey takıldığında yine aynı nasıl şubelerimize geldikleri gibi bize yine bir telefonla ulaşabiliyorlar, şubelerimize gelebiliyorlar. Çok müşterimiz sorduğu için bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ee, online aldık ama mail olarak geldi. Bizim şubelerimizden gelip biletlerini bastırabilirler de.
Peki İlkay Hanım, son bir mesajımız var mı izleyicilerimize?
Bize sıfır bir iki yüz otuz altı altmış altmış nolu telefon numaralarından ulaşabilirler. yedi yirmi dört saat telefonla ulaşılabilirliğimiz var. Bunu hep söylüyoruz zaten. Şubemiz onuncu bölgede, on altıncı bölgede Wiener Neustadt'ta. Tabii ki biz de yirminci Viyana'daki Wallensteinstraße yirmi sekiz numarada Düzgün kardeşimle birlikte sizlere hizmet vermek için buradayız. Bekleriz, iyi pazarlar dileriz.
Sevgili izleyicilerimiz, İlkay Hanım tatil paketlerinden bahsetti. Bakın bunlar Angebot. iki bin euro, iki bin beş yüz euro, üç bin eurolardan bahsediyoruz. Yani bir ailenin aşağı yukarı bir haftalık tatil fiyatı. İnterneti açıyorsunuz, Facebook'ta, Instagram'da, TikTok'ta çok uygun fiyatlara otel reklamları görüyorsunuz. Örneğin bir haftalık üç yüz elli euro, beş yüz euro, yedi yüz euro gibi. Bakın bunlar kesinlikle dolandırıcıdır. İnternetten, sosyal medyadan gördüğünüz o uygun fiyatlı denize sıfır, beş yıldızlı otel reklamlarına aldanıp hemen tıklayıp banka bilgilerinizi verip otel rezervasyonu yaptırmayın. Güvendiğiniz seyahat acentalarından, güvendiğiniz internet sitelerinden alışverişinizi yapın. Örneğin w w w nokta martigo nokta com, Almanya, Hollanda, Fransa, Belçika, İtalya, İsviçre, İngiltere, Norveç, Danimarka ya da Avusturya'nın neresinde yaşıyorsanız yaşayın. Sizlere martigo nokta com bu kadar yakın. w w w nokta martigo nokta com'a giriyorsunuz. Otel rezervasyonunuzu, uçak biletinizi, araç kiralama hizmetinizi ya da Avrupa'dan Türkiye'ye kadar geçeceğiniz ülkelerdeki otoban vignetlerinden alabiliyorsunuz. Siz bu işlemi yaptıktan sonra Martigo'dan sizi direkt müşteri temsilcisi arıyor. Yaptığınız işlemle alakalı doğru mu yaptınız, yanlış mı yaptınız konuşuyor, ondan sonra onaylıyor. Yani martigo nokta com'dan güvenerek bütün rezervasyonlarınızı yapabilirsiniz. Sosyal medyada yayınlanan ucuz reklamlara kanmayın, dolandırılmayın diyoruz. İlkay Hanım'a teşekkür ediyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor.